Tokat'taki Anadolu'nun ilk umumi tuvaleti, müze oluyor. Osmanlı döneminde esnafın kullandığı tek umumi hela olan, halk arasında ise sık dişini helası olarak bilinen yapıda restorasyon çalışması tamamlandı. Yapının su ve temizlik müzesi olarak hizmet vereceğini ifade eden Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, şubat ayı içerisinde açılacağını söyledi.
Bu bölgede sadece 3 tane hamam var birbirine çok yakın. Hem de insanların da belki WC ihtiyacını giderebileceği de bir yer ihtiyacı doğmuş. Ve o dönemde sadece insanların bu ihtiyacını gidermek için de bir hela yapılmış. Ve ismi de o dönemlerde sık dişini denmiş. Bu ismin söylenmesi ise o kadar çok yoğun bir insan orada varmış ki artık oradaki bu WC dahi ihtiyacı cevap vermediğinden insanlar dişini sıkıyorlarmış beklerken, bundan dolayı da böyle bir isim almış. Tabii biz bir iki buçuk yıl önceydi. Burasının belediyemiz tarafından belediyemize kazandırılmasından sonra etrafında 3-4 adet ev vardı ve bu evler bu binayı kapatmıştı. Önce bunları kamulaştırdık ve kamulaştırarak etrafını açtık. Sonrasında ise bu eserimizin üçte birlik kısmı ise gömüdeydi, toprağa gömülüydü ve hemen bir restorasyon çalışması başlattık. Ve böylece hem etrafını açtık, hem içinin hem de dışının her türlü restorasyon çalışmalarını böylece bitirdik. Ve içine girdik. İçinde de aynı şekilde restorasyon çalışmalarımızı da yaparken çok farklı şeylerle karşılaştık. Öyle ki çok büyük büyük işte su gelen kanallar, yine o döneme ait tabi 500 yıllık kanalizasyon hatları ki bunlar birebir metre neredeyse genişliğinde, ta ki ucu gözükmüyor. Çok ilerlere kadar gidiyor. Bütün bu tadilatlarımızı ve restorasyon çalışmalarımızı yaptıktan sonra burayı biz Su ve Temizlik Müzesi ismini vererek inşallah bu ay sonuna kalmayacak biz bu tesisimizi bir müze şeklinde hizmete açmış olacağız ve insanlar geldiğinde burada işte o ecdadımızın eskiden nasıl bir eser yaptığını, ne kadar böyle ince bir düşünceyle o dönemde, bakın bundan ta 500 yıl önce yani Avrupa'da temizliğin hiç olmadığı, tuvalet alışkanlığının dahi olmadığı bir medeniyetin o dönemki işte Osmanlı medeniyetinin nasıl bu kadar itinayla bunları düşündüğünü de böylece ortaya koyacağız. Ve inşallah bu da o bölgemizde bir başka müze olması noktasında insanların ziyaretine açılmış olacak.
Ben şunu söylemek istiyorum. Biz geçmişin ihyası anlamında Tokat Belediyesi olarak yine bu çalışmalarımıza her daim devam ettik, devam edeceğiz. Şehrimizin o güzelliklerini, o eski hüviyetini de inşallah ortaya çıkartacağız. İşte müzemiz de bunlardan bir tanesiydi. Hem şehrimize hayırlı olsun diyorum, hem ülkemize hayırlı olsun diyorum.